Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında dün biliyorsunuz Jerome Powell'ın açıklamaları ile birlikte öncelikle yukarıya doğru bir hareketlenme gözlemledik. Yani yeniden mor banda doğru gittiğimizi görebiliyoruz. Fakat ardından burada yirmi binli seviyelere geldiğimizi ve şu anda yirmi bin üç yüzlerde devam ettiğimizi görebiliyoruz. Peki şu anda Bitcoin'de son durum nedir derseniz açıkçası burada dün yaptığımız hareket bize biraz pahalıya mal olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyoruz ki Bitcoin yeniden bu R S I trendinin altına doğru attı ve eğer ki böyle bir gün kapanışı daha gelirse, yani on beş saat kırk iki dakika kalmış ve böyle bir gün kapanışı daha gelirse bu kırılımı onaylayacağız ve burada maalesef yeşil banda inme tehlikesini yeniden, e, görebiliriz. Yani bu tehlikeyle yeniden karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü biliyoruz ki burada da kırıldığı anda aslında yeşil banda doğru daha sert bir hareketlenme gözlemlemiştik ve bu R S I trendinin kırılması kısa vadede gelen olan yükselişin maalesef sonlanabileceği hakkında bizlere bilgi verebilir. Dediğim gibi şu anda on beş saat kırk iki dakika var. Umarım yeniden üstüne doğru atmaya çalışırız, e, ve bununla birlikte yeniden mor bandı denemeye çalışırız. Bu yüzden burası önemli olacaktır. Burayı takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve şu anda baktığımız zaman aslında yeniden burada yirmi bin dokuz yüzlü seviyelerin direnç olduğunu biliyoruz. yirmi iki binin kırılım seviyesi olduğunu biliyoruz. Yani burada sat yakan indikatörün yeniden al yakmasını sağlayacak ve al sinyallerinin önemli olduğunu biliyoruz. Sizler de hatırlayacaksınız. Bu yüzden yirmi iki bin dolarda indikatörün kırılım seviyesi olarak devam ediyor. Aşağıda bizi bekleyen majör destek alanı ise on sekiz bin sekiz yüzlerde bulunduğunu, hatta on sekiz bin yedi yüzlerde bulunduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bu şekilde Bitcoin'i takip etmeye devam edeceğiz. Ardından bu grafiğimize geçiş yaptığımız zaman da yine indikatöre doğru yaklaştıktan sonra bir geri çekilmeyle karşı karşıya kaldığımızı görebiliyoruz. Yani burada birinci, ikinci, üçüncü tepe olarak gelmişti. Burada üçüncü tepe henüz gelmedi arkadaşlar. Yani bunun için yine zorlayabilir miyiz? Dediğim gibi o R S I trendinin üstüne atmamıza bağlı olacaktır. Burada, e, maalesef kırılım gelmedikten sonra sert bir geri çekilmeyle karşılaşmıştık. Yine keza burada da indikatöre doğru yaklaştık. Fakat kırılım gelmediği için burada da sert bir geri çekilme meydana gelmişti. Ve şu an yine kırılımın gelmediğini maalesef söylemek zorundayım. Burada da bu kırılımı dikkatle takip edeceğiz. Gelmesi dediğim gibi bizim için çok ama çok önemli olacaktır. Ardından bir diğer grafiğimize geçiş yapalım arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz önemli bir sinyalimiz aktif durumda hala. Yani önemli bir pozitif uyumsuzluğu haftalıkta yakaladığımızı biliyoruz. Ve bu sinyali tarihimiz boyunca iki defa yakaladık ve üçüncüsü meydana geldi. Fakat hala burada fitili ateşleyemiyoruz. Burada arkadaşlar O tam hareketlenmemizi, ivmelenmemizi sağlayacak o başlangıç hareketini bir türlü yakalayamıyoruz. Ki bunun için de dediğim gibi şuradan biraz daha onay beklememiz gerekiyor. Fakat burada Jerome Powell'ın sert açıklamalarıyla birlikte maalesef aşağı doğru geri geldik. Birazdan bunu da dikkatle konuşacağız. Burada baktığımız zaman ise aslında arkadaşlar yeşili korumaya devam ediyoruz. En azından e, biliyorsunuz burada M A C D tarafında satlar başımıza daha büyük dertler açabiliyor. Yine burayı da dikkatle takip edeceğiz. Ardından D X Y tarafına baktığımız zaman ise şunu gözlemleyebiliyoruz. D X Y arkadaşlar yine burada her zamanki hareketini yaptı. Yani bakın burada da işaretlemişim zaten. İndikatöre doğru yaklaştığı anda yeniden buradan tepki almayı başarıyor ve burada uzun süredir arkadaşlar takip ettiğimiz böyle bir yükselen e, trend başlangıcı var. on sekiz Haziran'dan bu yana alda devam ediyor ve bir türlü sat yakmıyor. Peki burada ne yapılabilir derseniz, açıkçası buradaki logaritmik trendin ben burada arkadaşlar direnç rolü oynamasını bekliyorum. Yani burada D X Y'de yüz on dörtlere doğru tekrardan bir atak gözlemleyebiliriz. Fakat buradan red yemesini bekliyorum açıkçası. Bakalım bu şekilde olacak mı? Yani elbette ki bu trendin de sonunun gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Deli gibi bir yükseliş var D X Y'de, yani aralıksız düzeltme vermeden bir yükseliş var. Bunun daha derin düşüşlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve bunun için de tekrardan bu logaritmik ölçeğe geldiğinde Bitcoin'de yeşil banda doğru, yani on sekiz bin yedi yüzlere doğru bir hareket daha gözlemleyebiliriz. Ve burada da D X Y açısından yine bir uyumsuzluk yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım gelirse yine konuşuruz. yüz on dört yüz on beşli seviyeler güçlü direnç oynayabilir dediğim gibi. Ardından bir diğer grafiğimize geçiş yaptığımız zaman da yani D X Y bu kırılımı onaylamak üzereyken dediğim gibi aslında burada Jerome Powell'ın sert açıklamalarıyla birlikte yeniden kafayı yukarıya doğru çevirdi. Bir gün on beş saat var, bakalım bu trendin içeriye, içerisine girmeyi yeniden başarabilecek mi? Yine burayı da takip edebiliriz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten M X C borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde on dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyonlarda aslında dün iki yönü de temizlemeye çalışan bir market maker gördüğümüzü söyleyebiliriz. Dün aslında yüz yirmi altı milyon dolar long likidasyonu söz konusu. elli üç milyon dolarla shortların likide olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki içeride daha fazla longların olması onların daha fazla likideye uğramasına sebep olduğunu da söyleyebiliriz. Şu anda ise arkadaşlar short tarafında yirmi dört milyon dolar, long tarafında ise dört milyon dolarlık bir likide söz konusu. Peki içeride kimler daha fazla derseniz küçük bir üstünlük şu anda anlık olarak shortların fazla olduğunu gösteriyor. Tabii ki bunu da yine gün kapanışında daha net göreceğiz. E, son anlara baktığımız zaman burada yine görebilirsiniz. Longların fazla olduğundan bahsetmiştik. Fakat şu anda hafif bir üstünlük short tarafına doğru kaymış görünüyor.
Ardından burada ise arkadaşlar A B D tarafında biliyorsunuz elli baz puan gelebilir mi şeklinde bir yorumumuz vardı ve birçok ekonomist de gelebileceğini düşünüyordu. Beklentiler yüzde on oranında elli baz puanın gelebileceğini söylüyordu. Fakat burada Jerome Powell yetmiş beş baz puanla devam etti ve burada birçok açıklama meydana geldi arkadaşlar. Bu açıklamalar tabii ki sert olmasıyla birlikte faiz oranı artışlarını şu an duraklatmak için erken olduğunu söyledi. Yine bilanço daraltılması işlemine devam edeceğini e, sözlerine ekledi. Daha ilerideki toplantılar için bunun olabileceğini söyledi arkadaşlar. Yani şu an için erken olduğunu tekrar tekrar söyledi. Fakat ekonomist Peter Schiff ise şunu söylüyor arkadaşlar. Planlı faiz artışları enflasyonu düşürmek için yeterli değil diyor ve ekonomiyi çökertmeyi başaracak diyor Jerome Powell hakkında. Bakalım yani aslında ekonomistler olsun, yine A B D tarafında e, direkt olarak siyasetçiler olsun bu gelen faiz artışlarını henüz desteklemiyorlar. Biliyorsunuz senatörler tarafından da baskı geldiğini biliyoruz. Fakat Jerome Powell yetmiş beş baz puanla yüzde dört oranına faizi çıkardığını söyleyebiliriz ve bu artışlara devam edeceğini, yine dediğim gibi bilanço daraltılması hakkında da sert açıklamaları ile birlikte maalesef Bitcoin'i biraz daha aşağı doğru getirmeyi başardı. Yine D X Y tarafında yüz on iki buçuklu seviyeleri zorladığını söyleyebiliriz. Yani istediğini aldı gibi duruyor. Fakat burada aslında söylediği demeçlerin doğru olup olmadığını anlayabileceğimiz önemli bir veri de gelecek. Ee, direkt olarak arkadaşlar bir hafta sonra ayın onunda enflasyon verisi gelecek. Geçtiğimiz ayın verisi gelecek. Yine iş gücüne bakacağız. Burada istihdam verilerine bakacağız. Bakalım Jerome Powell'ın dediği gibi aslında ekonomileri güçlü mü, rezesyon tehlikesi yok mu? Ki bunu dediğim gibi ekonomistler rezesyon tehlikesinin yüzde doksan yedi doksan sekizlere doğru vurduğunu söylüyor. Bakalım veriler Jerome Powell'ı destekleyebilecek mi? Aslında bu veriler de dediğim gibi piyasayı yine etkileyebilir. Burada sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Ardından M V R ve Z-Score'a baktığımız zaman Z-Score yine yeşil aralıkta bize diyor ki uzun vadeli yavaş yavaş topla, sabırla topla, ileride bunun faydasını göreceksin diyor. Bakalım yine burada dediğim gibi uzun vadeli alanlardayız. bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutan Bitcoin balinalarına baktığımız zaman ise şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Onlardan hafif bir satım geldiğini söyleyebiliriz. Fakat genel olarak yine yatay evrelerini sürdürüyorlar. Fear and Greed Index'te ise şu anda otuzlu seviyelerde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.